Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım duygusal hayatımızda yakın gelecekteki gelişmeler neler? Ee, bunları görmek adına hazırlandı. Zamansız bir zaman için niyet ederek karıştırdım kartlarımı ve yakın gelecekten kasıt da burada aslında maksimum üç aylık bir süreç. Ee, bunun dışında ilişki içerisinde olabilirsiniz şu anda veya hayatınızda kimse olmayabilir. Bu da bizim için durumu değiştirmeyecek. Hepimizin duygusal hayatları mevcut. Sonuçta birisi olsun olmasın. Yani duygusal hayatımızda yakın gelecekte olacak gelişmeler. Açılım bu yönde. üç tane deste hazırladım. Burada hep sembol istiyordunuz. üç tane de sembol hazırladım üzerlerine. Umarım semboller e, sizin için uygun olur. Yani seçmenizde e, daha kolaylaştırır durumu. Bu noktada videoyu durdurarak odaklanabilirsiniz. Bir de zorla kendinizi e, zorlayarak deste seçmeye çalışmayın lütfen. E, belki bu videoda en azından size iletilecek bir mesaj olmayabilir. Rezone olamayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Eğer ki seçtiyseniz ve odaklandıysanız şöyle destelerimi bir de yakınlaştırıp göstermek istiyorum. Hani kim hangi desteği seçmiş, birinci, ikinci, üçüncü desteler hangileri diye. Birinci destem, ikinci destem, üçüncü destem. Evet, şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara kaldırıyorum daha sonra yorumlamak için. Ve ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Birinci deste sahipleri hoş geldiniz öncelikle videoya. Evet, bir büyük arkanımız var burada açılışta. Şunu ayrıca koymak istiyorum çünkü bu benim kestiğim karttı. Mesaj kartlarını da aslında açıp koyayım mı? Şöyle hep birlikte yorumlayalım. Bakalım. Ya da sıra sıra mı gitsek? Bilemedim. Ben onları böyle daha göstere göstere yorumlamayı seviyorum çünkü. Ama hadi şöyle dursunlar. Birazdan alıp gösteririm olmadı. Başlayalım. Güneş kartıyla açılış yapmışız büyük arkanda. Şimdi güneş kartı hem bizim için Ağustos ayı temsilcisi hem de e, Aslan Burcu temsilcisi kendisi. Ancak bunun yanı sıra tabii ki parladığımız ve canlandığımız bir dönemi gösteriyor. Bu arada özellikle küs olanlarınız ve bu desteğe güçlü bir şekilde çekilenleriniz varsa, küslük varsa duygusal hayatınızda, güneş kartı bu durumlarda barışmayı sembol eder. Dolayısıyla sembolize eder. Dolayısıyla da bu kişiler için barışma söz konusu olabilir tabii. Bunun yanı sıra genel yorumlayacak olursak dediğim gibi canlılık, e, duygusal hayatınızda canlama, parlama, her şeyin aslında olumlu gitmesi diyebiliriz. Tabii bizim egomuzu da temsil ediyor. Sağlıklı egomuz da, daha doğrusu. E, parlıyoruz. Dış dünyaya kendimizi, ilişkimizle de parladığımız, duygusal hayatımızda parladığımız bir dönem olabilir. Yani hem yanımızdaki insanla hem de kendimizle iç motivasyon olarak canlı olduğumuz bir dönem bekliyor. Yakın gelecekte onu söyleyeyim, huzursuz bir dönem değil. Hemen yanında bir de e, tılsım yedilisi var. Bu da böyle işlerin zaman ve yavaş, zamanla ve yavaş yavaş gelişeceğini söylüyor. Yani hızlandırmamak, hızlı hareket etmemek bizler için en iyisi. Önünüzdeki üç ayda ağırdan alıp e, biraz tadını çıkarmaya bakın açıkçası. Hayatınızda birisi yoksa da bu aynı şekilde hiç fark etmeyecek. Olan durumu ağırdan almak, süreci ağırdan almak bizler için iyi gelebilir. Yanında kılıç yedilisi var. Şimdi burada kılıç yedilisinde e, şunu görüyoruz bu sıralamada. Genellikle işte arkamdan iş mi çevriliyor gibi birazcık kurgular olabilir. Bir de e, bir kısmınız için internetten ya da sosyal medyadan oldukça böyle trafiğin yoğun olacağını da söyleyebiliriz. Belki hayatımızdaki kişiyle veya da duygusal hayatımızda e, yoğun bir trafiği gösterebilir veya da bizi işte gözleyen, stalklayan, stalklanacağımız bir durumu ya da bizim stalklamak <laughs> isteyeceğimiz e, durumları da gösterebilir. Yalnız şu şekilde yorumlamayı tercih ederim ben bunu gördüğümüzde. E, sürekli böyle sanki başımıza çok güldük ağlamayalım gibi e, kurgulara girmeyelim, olur mu? Yani güzel bir dönem sizi bekliyor yakın gelecek duygusal hayatınızda. E, aman işte işler çok yolunda gidiyor, bir şey de var mı, her an bir şey olacak mı gibi ensemizde böyle sürekli arkamızda bir düşman varmış gibi hissetmeyelim. Sadece bu konuda uyarabilirim. Bir de kestiğim kart kader çarkıydı. Bu da önemli. Şimdi iki tane büyük arkanımız olmuş oldu burada. Kader çarkı işlerin olumlu yönde ilerleyeceğini söylüyor. Bir de hızlanacağını da söylüyor aslında. E, hayatımızda bir takım olumlu gelişmeler duygusal hayatımızda gözlenebilir. Çok da kadersel karşılaşmalar yaşanabilir veya da zaten hali hazırda böyle bir karşılaşmanın içerisinde olabiliriz. Güzel bir kart yani, bağlayıcılığı var bu kartın. Ve e, en azından önümüzdeki üç ayda ilerleyecek, yani ilerleyecek durumlar, gelişecek durumların bir tık daha böyle kadersel ve hani su akar yolunu bulur şeklinde e, ilerleyeceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla çok e, yan enerjisinde olmaya, çok böyle bir şeyleri başlatmaya, durdurmaya gerek yok bizim. E, işte şunu şöyle mi yapayım, bunu böyle bitireyim mi gibi hiç olaylara girmeyin. Açıkçası biraz akışta kalın. Zaten akış sizi götürecek olduğu yere. Bir de şüpheci olmayın lütfen. Yani İşte arkamdan bir iş mi karıştırılıyor ya da işte e, çok güldük ağlamayalım gibi bir etki e, görülebilir. Buna dikkat. Hiç bu havalara girmeyin. Mesaj kartlarıma özellikle bir gelmek istiyorum. Bunlar bizim için önemli olacaktır. Oyun kartı gelmiş. Bakın ne diyor? E, eğlen, kutla ve çok fazla ciddi olma diyor. Yani biraz aslında eğlenme zamanı. Ee, çok da böyle işleri hani dedik ya çok güldük ağlamayalım durumu. Ya biraz tadını çıkarma zamanı gibi. Sanki önünüzdeki üç ay biraz daha böyle işte duygusal hayatımızda neler oluyorsa onun bir tadını çıkartalım. Ne çok ciddileşelim ne de işte e, ciddi ciddiyetsizleşelim. Tam ortasında kafi aslında ama biraz böyle eğlenmeyi bilmek, durumun tadını çıkartmak, hayatımızda bir partner varsa onunla biraz e, vakit geçirmek, yalnız e, pozitif anlamda böyle işleri ciddiye taşımaya çalışmadan bu bizim önceliğimiz olabilir. Yani önümüzdeki üç ayda. Ne diyor? Fikirlerini hayata geçirme zamanı. Aslında burada e, özellikle şununla yorumlamak istiyorum çünkü bu kart bununla çok uyuyor açıkçası. Değnek dörtlüsüyle geldi. Burada organizasyonları görüyoruz. Bakın kiminiz için bir ilişkide değilse bir ilişki başlatma, e, işte benle misin değil misin, var mısın yok musun gibi bir organizasyon ya da işte bir plan program, şuraya gidelim mi burada yiyelim mi ya da belki de daha farklı bir program, daha büyük bir program da olabilir geleceğe dair. Bu ilişkinizin tabii ki e, sürecine göre de değişir. beş senelik ilişki içerisindesinizdir. Yapacağınız program değişir. O yüzden çok böyle örneklendirmek istemiyorum. Kişi kendine göre yorabilir bu kısmı ama dediğim gibi planlar, programlar ve organizasyonlar içerisinde olacağımızı görüyoruz ve fikirlerimizi hayata geçirme zamanı bu önümüzdeki üç ayda daha eğlenceli, daha pratik, daha bu tarz durumlarda bulunabiliriz. Ve bugün yapacağımız bu adımlar bizi çok çok ileriye götürebilir bu arada. Yani yavaş gidiyormuş gibi görünebilir ama gayet tutarlı bir şekilde ilerliyor sanki duygusal hayatımız. En azından önümüzdeki üç ay öyle. Sonuçlara ulaşmak mümkün kartıyla geldi. Bu da güzel. Belirsiz gibi dur- görünen durumlarınız varsa önünüzde duygusal hayatınızda, bakın hani fikirlerimiz var belki, işte bunları sonuçlandırmak ve daha belirgin bir ortam ve koşul yaratmak mümkün duygusal hayatımız için. Özellikle flört aşamasında olanlar, daha henüz böyle durumu belli olmayanlar için de gelebilir bu mesaj çok net bir şekilde. Yalnız bizim buradan alacağımız ana mesaj önümüzdeki üç ayda Ee, çok böyle aman arkamdan bir şey mi karıştırılıyor ya da böyle stalklama, izlenme durumlarına dikkat etmek. Ee, çok bir şeyleri ciddi yani bu kadar. Çünkü ararsak buluruz. Yani birisinin hatasını veya açığını ararsak muhakkak buluruz, onu söyleyelim. Kendinizde bile ararsanız bulursunuz. Düşünürseniz eğer birinin sizi yirmi dört saat izlediğini mesela hayal edin. Muhakkak bulur değil mi bir şey? Yani e, kötü bir insan olmanıza gerek yok bunun için. Mükemmel değiliz, robot değiliz sonuçta biz. Dolayısıyla çok böyle aşırı ciddileşmeden biraz daha böyle tadını çıkarmak e, önümüzdeki üç ayın tam mesajı diyebiliriz ve Aklımızdaki şeyleri hayata geçirmek ve bunlarla alakalı planlar, programlamalar yapmak. Dediğim gibi kader zaten bize hizmet edecek o noktada. Yani kaderin de tersine e, gitmemiş oluyoruz, koşmamış oluyoruz. Akıntının da aksine yüzmemiş oluyoruz. Bilginiz olsun. Bir de tabii bunlar bize tarih de verebilir. Onları da söylemek istiyorum. Çünkü kılıç yedilisini burada yedi haftalık bir zaman için yorabiliriz. Dolayısıyla yedi haftalık bir zamanda ki zaten biz üç ay koymuştuk ya, hani yedi haftada zaten ne kadar ediyor? Ee, neredeyse iki ay ediyor değil mi? Yani o iki aylık bir zamanda işlerin yavaş yavaş yükselen bir grafik, grafikte gideceğini ve oldukça canlanıp kendimizi ve ilişkiyle alakalı ya da duygusal hayatımızda motivasyonumuzun yüksek olacağını görebiliriz. Bu noktada gayet olumlu bir açılım açıkçası. Bunun dışında başka tarih kartlarım var mı? Bu kart bizim için dört günlük bir süreci ifade eder. Bir de mesaj kartlarımın numarasına bakalım. yirmi dört numaralı kartım var burada. Bu da sizin için bir şey ifade edebilir yine. Evet, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. İkinci deste sahipleri, hoş geldiniz ilk önce açılıma. Evet, yine bir büyük arkanayla açılışı yaptık. Tamam, başlayalım bakalım yorumlamaya. Dünya kartıyla açılışı yapmışız. Kupa altılımız varmış. Bir de ne var? Kılıç şövalyemiz var. Güzel. Dünya kartında zaten ne görüyoruz? Bir kere tamamlanmayı, hayatımızda çok istediğimiz bir şey gösteriyor bu kart bizim. Yani varmak istediğimiz nokta, planladığımız nokta duygusal hayatımızda. Şuraya varmak istiyorum, bunu istiyorum gibi. Yalnız geçmiş kartıyla geldi yanında. Dolayısıyla geçmişten bir enerji var burada. Sanki bu istediğimiz şey, enerji geçmiş birisinde saklı, geçmişte saklı. Anlatabiliyor muyum? Ve bununla alakalı bir iletişim veya da bir haber söz konusu. Bu ne demek? Şimdi geçmişte çok istediğimiz, e, tamamlanmayı istediğimiz bir durum veya kişiyle alakalı ya üçüncü bir kişiden bir haber alabiliriz, ya işte internet ve sosyal medya aracılığıyla bir şey öğrenebiliriz veya birebir e, iletişimde bulunabiliriz. Şimdi bunun açıklığına gelelim. Kestiğim kartta e, Değnek Prensi'ydi. Değnek Prensi'nde bizden bir hareket görülebilir. Dolayısıyla bu iletişimi bizden çıkabilmesi çok mümkün. Yani izleyicilerden. Ee, geçmişteki bu kişiyle, bu tamamlanmak istediğimiz, çok istediğimiz kişiyle e, bir iletişime geçmem. Bu iletişim yüz yüzeden daha ziyade sanki işte telefonla, mesajla gibi bir iletişim. Bu yakın gelecekte görünüyor. Mesaj kartlarıma geçmek istiyorum. Neler diyorlarmış?
Eşiği geçme kartıyla gelmiş. Şimdi burada sanki karanlık, dramatik bir ortamdan e, sisli, gri bir alan gibi, belirsiz bir alan diyebiliriz. Böyle bir alandayız şu anda duygusal hayatımızda. Hiçbir şey belli değil. Ama işte bu sanki diyorum ya, eşiği geçme kartı, kartın ismi. Eşiği geçiyoruz. Sanki bu alandan artık sıyrılıyoruz, geçiyoruz, tamamlanıyor ve çıkacağımız yer yine gayet renkli bir yermiş gibi duygusal hayatımızda. Yani bulunduğunuz şu an bu gri alan, belirsiz alandan çıkmak üzeresiniz. Eşiği geçmek üzeresiniz, bilginiz olsun. Geçmişten öğrenme kartıyla geldi zaten. Fil, fil hafızası meşhurdur biliyorsunuz. Bu geçmiş enerjisi burada da vardı. O yüzden çok, yani kesinlikle geçmiş bir enerji var. Yani bizim önümüzdeki üç ay yaşayacağımız durumlar yeni birisi, yeni bir kişiyle alakalı değil. Halihazırda hayatımızda olan veya geçmişten gelen bir enerjiyi görüyoruz. Bir de cesur ol ve ilk adımı at kartı geldi. Dolayısıyla burada da görmüştük. O adımın sizden çıkması çok mümkün. Mesaj olarak da izleyenlere bakın, özellikle bu desteğe güçlü bir şekilde çekildiyseniz. Bu kişiler için çok geçerli. İlk adımı sizin atmanızı tavsiye ediyor, söylüyor olabilir kartlar burada. Olabilir değil, öyle diyor açıkçası. Ve burada geçmişten öğrenmişiz zaten bir şeyleri. Yani bu eşik de, eşiği geçme de geçmişten öğrenerek oluyor. Ee, evet, geçmişte bir şeyler yaşanmış olabilir ama bunları öğrenme ve bilgeliğe çevirme ve bunları güzel bir şekilde kullanma, farkındalık olarak e, kendimize kazandırma çok daha faydalı olabilir bizler için bu arada. Yani bunu öyle kin gibi tutma değil de farkındalığa dönüştürme çok daha iyi olur. Peki bu, bu bizi nereye ulaştırır bu yaşanacak gel- gelişmeler dersek? Ay çok kekeledim, çok pardon. Gelen kart para ikilisi. Şimdi burada hem para ikilisi iki senelik bir dönemi gösterebilir bizler için. Bir süreç gösterilen, yani bizi iki senelik bir maratona tekrardan geçirebilir bu kişiyle. Bir de tabii e, cambazlığın kartı, esnekliğin kartı. Dolayısıyla birazcık esnek olmayı öğrenmemiz gerektiğini ve esnek olabilmeyi öğreten bir tecrübe olabilir bu. Yani niye bunu yaşıyoruz? Niye bu önümüzdeki üç ay bu? Çok katı davranıyor olabiliriz. Ee, bazı düşüncelere ve fikirlere çok takılıyor olabiliriz ya da esnek davranamıyor olabiliriz. Ama eğer ki cesur davranırsak ve buradaki mesajı uygularsak bu esneklik sayesinde dengeye oturtabiliriz belki bazı şeyleri. Ve hani bu gri alanı görmüştük ya, eşikten geçme. Ya da zaten uzun süredir, özellikle ya ben zaten uzun süredir bir şeyleri idare etmeye çalışıyorumun artık yavaş yavaş bittiğini ve o eşikten geçtiğimizi de gösteriyor olabilir kart bizlere.
Ee, daha çok sizlere yönelik bir mesajdı. Yalnız altını çizerek söylüyorum. Özellikle desteğe çekildiyseniz, seçmek istediyseniz sizin için çok daha güçlü mesajlar olabilir bunlar tabii ki. Yeniden bir, aa, bu arada saraylı kartları da söylemeden geçmeyelim. İki saraylı kartımız vardı. Ben manalarını söyledim ama bir de burçlarını da söyleyelim. Hem hava grubu hem ateş grubumuz var burada. Dolayısıyla hava grubunda İkizler, Terazi ve Kova burcu temsilcisi olabilir kendisi. Ateş grubunda da Koç, Aslan veya Yay burcu temsilcisi olabilir. Bunun yanı sıra dünya kartı Satürn etkisinde bir kart. Geçmişle alakalı bir durumu hala disipline etme, bununla alakalı enerjiler söz konusu olabilir. Bu ne demek? Geçmişte kalan, disipline olamadığımız, tamamlandıramadığımız, sonuçlandıramadığımız, temeli sağlam atamadığımız bir konu varsa hop geçmiş enerji yeniden tezahür edip temeli tekrardan bize oluşturmak isteyebilir. Bunu da söyleyelim. Ee, mesaj kartlarını da söylemiştim. Bir de tabii mesaj kartlarının numarasını da söyleyeyim. yirmi beş numaralı kartımız gelmiş. Bu da sizi ilgilendirebilir. Bu şekilde. Başka söylemediğim bir şey yok herhalde. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Üçüncü deste sahipleri hoş geldiniz açılıma. Şöyle yapacağım ilk önce. Tamamdır. Evet, başlayalım bakalım yorumlamaya. İki tane saraylı kartıyla açılış yapmışız burada. İkisi de tılsımlar. Tılsımların şövalyesi, tılsımların kraliçesiyle gelmiş. Yanında iki tane de büyük arkana var. <clears throat> Yorumlayalım bakalım. Şimdi ilk önce burçlarıyla hemen açılış yapıp sonra yorumlamaya geçeceğim. E, iki tane toprak grubum var burada. Yani Boğa, Başak ve Oğlak temsilcileri ikisi de. Yalnız her zaman belirtiyorum, Güneş burcu bu olmak zorunda değil. Bize burada temsil ettiği şey şu. Bir kere duygusal hayatınız için, önümüzdeki üç ay için konuşuyorum bunu, yakın gelecek için beklemede kalın İzleyenler, onu söyleyeyim. Çünkü size sanki istediğiniz bir sağlamlık var duygusal hayatınız için, görmek istediğiniz bir temel var. Fiziki, daha böyle fiziki şeyler var gibi görmek istediğiniz. Bu geliyor, bu yapılıyor. Yeni başlayacak olabilir, halihazırda ilişki içerisinde olabilirsiniz. Hiç fark etmez ama siz daha bekleme enerjisinde ve tutarlı kalın. Yani ağır başlı olan taraf olun, bekleyin. Ee, karşı tarafın, karşı taraftan size veya da işte hayatın size getirdiği o fiziki görmek istiyorsunuz yani o sağlamlığı, işte o sağlamlıkla alakalı adımlar ve belli başlı e, yapılacak işler, durumlar olabilir burada duygusal hayatınızla alakalı.
Şimdi hemen denge kartı geldi, yanında bir de İmparatoriçe var. Bu da kestiğim karttı. Burası ilginç çünkü denge kartında şu var. Denge kartı uçları sevmez. Özellikle böyle duygusal açılımlarda ortada buluşmayı sever. Dolayısıyla ne onun dediği ne sizin dediğiniz tam böyle ortada buluşulacak bir durum var burada. Bakın ilişkisi olmayanlar için de geçerli bu, hiç fark etmez. Ne e, dediğim gibi flört içerisinde bulunduğunuz kişiler olabilir, ilgilendiğiniz kişiler olabilir, hiç fark etmiyor. İki tarafında ortada buluşması gereken, dengede buluşması gereken bir durum ortada. Ama siz zaten bunu yeterince yapmışsınız. Yani sizin yapmanız gereken şey şu şu anda. Karşı taraftan bir belirleyici bir adım gelip sizin artık tamamen üretkenliğe geçmeniz. Yani bu denge öyle sağlanacakmış gibi ondan kesin bir şey görüyoruz ve biz öyle adıma geçiyoruz ve motivasyonumuz oldukça artıyor ve tamamen üretme enerjisinde olacağız. Yani yanga dönebiliriz burada artık, üretme, yapma, programa girişme gibi. Bunun yanı sıra evli olanlar için bakın İmparatoriçe kartı geldiği için bir bebek haberi olabilir, bilginiz olsun sizler için. Bunun yanı sıra şunu söylemeden geçmeyelim. Denge kartı burada bizim için hem Aralık temsilcisi hem de e, Yay burcu temsilcisi hem de dokuzuncu ev temsilcisi olduğu için bir kısmınız için yabancı birisiyle bir ilişki, e, farklı dinden birisiyle bir ilişki veya da uzak yollar, uzak ayrı yollarla alakalı bir ilişkide olmanız mümkün olabilir. Bilginiz olsun. Şimdi kestiğimiz kartı tekrar yorumlamak istiyorum çünkü bizim için önemli. İmparatoriçe kartı var burada. Hayatımızın, duygusal hayatımızda oldukça ilişkimizin ya da duygusallığımızın o dönemin e, sanki bir tohum dikilmiş de bu böyle artık böyle açıyormuş gibi bir dönemdeyiz açıkçası. Çok yapıcı bir dönemdeyiz. Programlar, planlar yapmaya çok çok uygun, onu söyleyeyim. Yalnız bunları yaparken İmparatoriçe de toprak enerjisinde. Yani her iki kart da hem bu kraliçe hem bu kart toprak enerjisinde kartlar. Dolayısıyla ayaklarımız yere basıyor. Bakın plan program yaparken bu bir. Ee, çok böyle açıkçası hayalperest e, tavırlarda değiliz. Ayaklarımız yerde, tutarlıyız. Ancak üretkeniz de. Yani sadece istemiyoruz. Bununla alakalı bir enerji de başlatıyoruz. Bunda da sıkıntı yok. Yalnız ilk enerji girişi karşı taraftan oluyor, bilginiz olsun. Yani bize zaten bir başlangıcı görüyoruz ve ardından biz yapılandırmaya başlıyoruz plan programı. Bir kısım için de birlikte belki yurt dışına çıkma durumu, bununla alakalı belki küçük bir tatil durumu da olabilir. Eğer genç izleyenlerim varsa ya da öğrenim hayatı hala devam edenleriniz varsa dokuzuncu ev burada öğrenim hayatımızı özellikle üniversite yüksek lisans gibi ya da işte yüksek kariyer gibi akademik kariyerleri gösterdiği için bunlarla alakalı karşılaşma ve tanışmaları da bizim için e, sembol ede, sembolize edebilir. Tabii Aralık ayına da vurgu yapabilir. Özellikle ilişkisi olmayanlar için biraz daha yani ağırdan gelen bir e, şövalyeyi gösterebilir çünkü bu bizlere.
E, para şövalyesi kendinden emindir, ne istediğini bilir ama birazcık yavaş hareket eder. Dolayısıyla hayatımıza girecek veya hayatımızdaki insanın önümüzdeki üç ayda yavaş hareket edeceğini ama tutarlı hareket edeceğini görebiliriz. Onun o tutarlılığı sayesinde biz de güzel plan ve programlara girişebiliyoruz. İpler de elimize veriliyor açıkçası. Yani bu ipleri eline alma tabii ki de sadist bir şekilde alma değil. E, gayet ilişkide aklı başında davranışlar sergileme. Bunu unutmayalım bu yorumlamayı yaparken yanlış yorumlanmasın. Bir de mesaj kartlarıma geçmek istiyorum. Neler varmış? Sadece evet de kartı geldi. Öyleymiş gibi davran ve rahatlamak için neye ihtiyacın var aslında? Kurtulmak için, rahatlamak için neye ihtiyacın var? Serbest kalmak için. O enerjinin içinizde mesela tuttuğunuz bir şeyler var demek işte onun böyle açığa çıkıp serbest kalması için neye ihtiyacın var? İlk önce bunu seçelim ve bu kartla aslında bu kartların aslında hepsiyle şu çok, bu kart çok uyumlu. Burada bu kartı benim kuşum yedi. <laughs> O yüzden böyle. Ee, ne var burada? Ee, kupa yedilisi. Kupa yedilisinde şu var. Artık hayatımızda, duygusal hayatımızda neresindeyiz ve ne istiyorumu imgeleme. Bir kere ne istediğinizi kendiniz o kadar iyi imgeleyin ve e, kafanızda belirginleştirin ki ona göre hareket edebilirsiniz. Bakın ilk önce belirliyoruz. Bu bir. İkincisi öyleymiş. Halihazırda zaten öyle olmuş gibi davranıyoruz. Yani şartları biz kendi frekansımızı uyumlamazsak istediğimiz ve hayal ettiğimiz şeyler bize çekilemez ya da biz kendimizi orada bulamayız zaten. Çünkü birbirinden iki bağımsız enerji düşünün. Dolayısıyla yaklaşamıyor bir türlü birbirine. Dolayısıyla öğrenmiş, öyleymiş gibi davranma ve o enerjiye uyumlanma çok önemli. Ne istiyorum, nasıl bir şey hayal ediyorum? Bu bir. İkincisi, neye ihtiyacım var benim rahatlamam için? Yani beni sıkıntıya sokan hala bir şeyler var mı duygusal hayatımda? Peki bunlardan kurtulmak için ne olsa ben aslında rahatlarımı tam olarak belirlemek. Çünkü hayat bize o zaman onu verecek. Bir de sadece evet de. Yani burada işte hayır deme, durdurma, e, bahaneler üretme zamanı değil, evet deme zamanı, evet enerjisi, evet diyorum, hayata evet diyorum, önüme çıkardıklarına evet diyorum. Plan projeler gelirse karşınıza reddetmeyin, evet deyin, katılın, bilginiz olsun. Bir de hadi yani şunu sorduğumuzda evet peki bu gelişmeler ne için yaşanıyor, nereye gidiyoruz kısmında işte o noktada tekrardan kupa yedilisi, yani önümüzde duygusal hayatımızla alakalı artık net bir şekilde plan program, ne istiyorum? Ben hayatımın ne dönemindeyim? Kiminiz için ben evlenmek istiyorum. Kiminiz için ben çocuk yapmak istiyorum. Kiminiz için ben e, birlikte uzun bir yol yürüyebileceğim bir ortak istiyorum. Kiminiz için belki de ben macera perest bir ruhum ve işte birlikte Başka ülkeleri gezebileceğim, farklı kültürleri tanıyabileceğim biri, bir yol arkadaşı istiyorum. Bakın herkesin aradığı o kişi değişebilir, fark etmez ama önemli olan o kişiyi buldunuz, okey madem birisi var, yoksa o kişiyi belirleyin. Eğer zaten birisi varsa bu kişiyle ne yapmak istiyorum? Şu an peki hangi basamaktayım? O basamağı belirlemek çok önemli. Yani orayı net bir şekilde görebileceksiniz bu yaşananlardan sonra. Yani bu üç aylık deneyimden sonra. Tarih kartlarına bir daha bir dönmek istiyorum. Ee, Aralık ayı temsilcimiz var demiştim. Mart ayı temsilcisi kendisi yedi aylık bir dönemi temsil edebilir bizler için bu kart. Onun dışında mesaj kartımın numarası da on dört. Bu da sizler için bir şey ifade edebilir. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizlere. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı açılım fikirleriniz olursa lütfen yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Uygulamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.